Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Size bugün kahvaltılık çok güzel bir tarifim var. Hemen yapımına geçelim. Biraz sıvı yağını sahanın içerisine aldım, sahan tavanın. Biraz yağlı olması gerekiyor çünkü patatesi içinde kızartacağız. Daha sonra birçok malzeme gelecek. Bir adet patatesi soyup yuvarlak yuvarlak kestim. Sıvı yağ biraz ısınınca tek tek tavaya yerleştiriyorum. Üst üste koymuyorum ki teker teker güzel pişsinler. Kahvaltı sofralarınıza şıklık istiyorsanız, farklı bir tarif istiyorsanız bu çok güzel bir tarif. Çocuklarınız da çok beğenecektir. Zaten bol malzemeli bir tarif. Patatesleri alt üst çevirerek iyice kızarmasını ve pişmesini sağlıyoruz. İyice kızartacağız çünkü daha sonra fırınlama olayı olmayacak. Bu yüzden çiğ kalmasını istemeyiz. Alt üst çevire çevire bir güzel pişiriyoruz. Şöyle nar gibi kızaracaklar. Alt üst çevire çevire pişirip daha sonra tek tek kenara alacağız. Bol malzemeli bir tarif olduğu için kış aylarında özellikle besleyici. Sonra piştikten sonra teker teker onları kenara alacağım. Patateslerin hepsi tamamlandıktan sonra tekrardan altına dizeceğim. Geriye kalan patatesleri de tavanın kenarına koyuyorum. Onları da alt üst yapa yapa güzelce pişireceğim.
Pişirdikten sonra tavanın en alt kısmına hepsini dizdim. Bir tane de domatesi ince ince dilimledim. Altına patatesleri döşeyip üzerine de güzelce domatesleri diziyorum. Hafif bir tuzlayabilirsiniz bu aşamada. Patatesleri kızartırken hemen tuzlamak istemedim. Kat kat dizince o şekilde azar azar tuz ekledim. Fazla tuzlu olmasın diye. Biraz tuzunu koyacağım. Kapağını kapatıp domateslerin biraz ölmesini bekleyeceğim. Bir 5 dakika kadar. Çok kısık ateşte değil, çok yüksek ateşte de değil. Orta ateşte domatesler pişti. 3 tane yumurtayı ayrı bir kabın içinde güzelce çırpıp domateslerin üzerine ekledim. İnce ince dilimlediğim kaşar peynirlerini de bu aşamada dizdim. Daha sonra üzerine dilimlediğim sucukları ilave edeceğim. Sucukları koyduktan sonra tamamıyla kısık ateşte kapağı kapalı bir vaziyette pişmeye bırakın. İsterseniz fırına da atabilirsiniz ama bu şekilde pişecektir. Kahvaltılar için farklı bir tarif arıyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.